Benim için bir parti vermiş. Arkadaşlarımı topluyor. Gelir misin?
Gelirim.
<laughs> Hayır. Hayır, ver onları.
Ha, şu anahtarlara bak. Madem bu kadar çok araban vardı, niye her gün otobüs durağına geliyordun?
Senin için geliyordum. İkincisi ise o arabalara binmiyorum. Çünkü artık o arabaları hiç sevmiyorum. Ben küçükken bindiğim bir araba acayip güzel bir arabaydı. İçinde gezerdik. Sanki hiç kimse bize çarpmayacak gibiydi. O kadar güzeldi.
Bu filmi ben de çok severim.
Sanırım unuttum hiç. Ben son zamanlarda hep aynı rüyayı görüyorum. O araba tepedeki bir evin önünde duruyor. Elimde çiçekle tanımadığım birine doğru koşuyor.
Eğer bileti almaya geldiysen bilet bende değil.
Çiçeği ona veriyor.
Kaybettim ben bileti.
Ben hayal kırıklığıyla tekrar o arabaya doğru koşuyorum.
Yok.
<laughs> Ben küçükken ne zaman ağlasam beni o arabaya koyardı.
Hayır. Bilet önemli değil.
O kadar güzel.
Şu anda çok daha büyük bir sorunumuz var Ali.
Bayılıyordum o arabaya. Bugünlerde üçümüz de o arabayla dolaşırken birlikte çok eğleniyoruz ve çok mutluyuz.
Ali.
Sanki üçümüzün arkadaşlığı bizi dünyadaki bütün kötülüklerden koruyor.
Senden
O araba nerede acaba şimdi? Keşke onu tekrar.
kızımızı kurtarmanı istiyorum. Yunanistan'a döndükten sonra öğrendim hamile olduğumu. Ve o noktadan sonra benim için Türkiye'ye geri dönmek imkansızdı. İkimizin de yolları aparıyken sana bir kızımız olduğunu söyleyemezdim Ali.
O kadar sene bir kızım olduğunu benden sakladın. Peki kendini ölü gibi göstermeye karar verdiğinde niye bana göndermedin kızımı? Niye onu Adanalı'ya verdin?
Ben kızımı benim yanımda tehlikede diye gönderdim Türkiye'ye. Onu bir tehlikenin içinden çıkartıp başka bir tehlikenin içine atamazdım. Senin hayatın da en az benimki kadar tehlikeli Ali. Sofia'yı, kızımızı en iyi koruyacak kişi Yavuz'du. Her şey için çok üzgünüm.
Bak, kızımız büyük tehlikede Ali. Gidip onu kurtarmak zorundasın. Zeus, benim en büyük düşmanım. Kızımızı kaçırdı. Onu bu adresteki evde tutuyor. Ve 12 saat sonra onu öldürecek. Git. Kurtar onu Ali.
Γιατί το κάνετε αυτό, κυρία Μαρία;
Γιατί ούτε ο Adanalı, ούτε ο Ali μπορούν να νικήσουν τον Δία, εκτός αν συνεργαστούμε. Ενημερώστε τον Yavuz που κρατάνε τη Sofia.
Στις διαταγές σας, κυρία μου.